Things seems to be wrong lately.
Merhaba, nasılsınız?
Haftaya 19'undaki Türk Festivali'ne gelmeyi unutmuyorsun.
Evet. Tabii tabii geliyoruz. Teşekkürler. Teşekkürler.
Gönüllüyüz.
Öyle mi? Teşekkür ederiz. Mutlaka geleceğiz. Herkese merhaba. Sonbaharın gelmesiyle festivaller de başladı artık. Şu anda Amerika'nın Virginia eyaletinin Fairfax County'sinin Clifton kasabasındayız, town'undayız. Yani güzel bir festival bizi bekliyor bence. Çünkü yani hem afişleri sevdim hem işte Clifton Day diyorlar burada. Özellikle bu kasabanın günü olarak geçiyor zaten. İsterseniz çok fazla uzatmayayım. Gerçekten de yani onlarca, yüzlerce belki stand var. Yine binlerce kişi gelip gidiyor. Çevre ilçelerden, çevre şehirlerden gelenler de var. Yani birazdan şu tren barikatı var ileride. Oraya geçeceğim. Ondan sonrasında da festivale başlıyoruz. Hemen kamerayı döndürüyorum ve başlasın festival. Evet, ilk girişte bizi limonatalar karşılıyor. 4 dolar diyor limonata. Hemen bir yanında da hamburgerler var. Burada enteresan olan şey, az önce bir tren sireni duydum. Geldi burada durdu tren. Neden bilmiyorum, gidip bakacağım ben de. Ama festivali yavaş yavaş önce bir gezelim isterseniz. Yani böyle festivaller işte ilkbaharda oluyor, yazda oluyor, sonbaharda, her mevsim geçişinde böyle festivaller oluyor. Bakın mesela işte bu tarzda mobilyaları mesela adam yapmış ya da kadın yapmış. Buradan satın alabiliyorsunuz. Önemli bir şey bence. Yani insanların özellikle bu mahallenin, bu şehrin falan bu tarzda eşyaları yapıp da satması güzel bir şey bence. Burada kitaplar falan da var. Yani kitaplar derken kitabın yazarı gelmiş, imza günü gibi düşünün. Takılar var. O rüzgardan uçurken gördük. Burada yine ya bir de gerçekten rüzgarlı bir gün. Az önce üstünden görmüşsünüzdür. Mecburen üstüne de bir şey aldım. Yani belki 2-3 haftadır hiç bu tarzda ne bileyim işte tişörtümün üstüne bir şey almıyordum. Bakalım burada neler var. 9 dolar, 8 dolar böyle süsler alabiliyorsunuz. Ama kağıttan yapılmış süsler bu arada. Ablacığım dikkat et, bak rüzgarda uçar gider söyleyeyim. Bu arada pazartesi günü Columbus Day, yani yarın. Bugün pazar ve genelde cumartesi pazar oluyor. Yani Columbus Day'den bir gün öncesinde ve iki gün öncesinde yapılıyor genelde bu festival. Enteresan bir şey dikkatimi çekti. Yani şu binanın üzerinde Mason logosu var. Bilmiyorum, ilgisi olanlar için onu da göstereyim dedim. Burası Clifton. Normalde New Jersey'de de Clifton var biliyorsunuz. Türklerin, Polonyalıların falan yaşadığı şeylerin biri. Hatta ben daha önce Clifton'da yaşamıştım New Jersey'de. 10 küsur sene önce. Ama şimdi mesela bakın burada Clifton Horse Society var.
Yani biraz daha böyle insanların oyunlar oynadığı, çocuklarının eğlendirdikleri yere doğru gideceğiz. Evet, az önceki bahsettiğim tren burada. Bakın, tren olduğu zaman lütfen karşıya geçmeyin diyor. O yüzden biz de bu trenin geçmesini bekliyoruz. Yolcularını falan alacak. Bütün halk da burada bekliyor. Ön tarafta polis amcamız da var. Sonrasında karşıya şuradan ilerisi de yine devam edecek. Arabayı biz şurada arkada bir yere park ettik. Ormanın içerisinde park ediyorsunuz. Dediğim gibi az önce de sağ tarafa gidersen, daha yakın yere gidersen 20 dolar. Biraz uzakta olsun yürürüm dersen 10 dolara park edebiliyorsun. Ekstra başka bir giriş ücreti yok festivalin. Ödedikten sonra burada ne alırsan, yani bildiğiniz işte büfelerden, dükkanlardan ne alırsan onun parasını ödüyorsun sadece. Festival giriş ücreti diye bir şey yok tabi. Burada bu arada Virginia Railway Express diyeymiş. Yani güzel eski bir şey. Bakalım daha ne kadar bekleyeceğiz polis amca. Hazır treni bekliyorken kamerayı döndüreyim de biraz gevezelik yapayım dedim. Çünkü ilerleyemiyoruz buradan. Yani çocuklar da biraz bağırıyor, çağırıyor. Şöyle kenara çekileyim. Yani bu tarz festivaller şöyle önemli. Yani her yerde paylaşılıyor ve insanlar buraya gelip de işte çevrelerden de gelip de destek oluyorlar ama aynı zamanda çocuklar için çok önemli burası. Çünkü onlar biraz daha böyle işte hem kültürel etkinlik yapsınlar hem de sadece kültürelde işte eğlensinler, hafta sonlarını güzel vakit geçirsinler diye yapılmış bir şey. Sonbaharı da kutluyorlar bir yandan da. Dediğim gibi yakın zamanda Cadılar Bayramı da geliyor. Cadılar Bayramı'nda ne var? Pumpkinler var, yani bal kabakları. Onlarla süslenmiş böyle her şeyi de bulabiliyorsunuz buralarda. Güzel bir şey. Ben kültürel etkinlikleri falan seviyorum. Bakalım, yani şu an daha başlamadık sayılır. Birazdan yolda açılsın. Devam edelim ve size festivalin daha detaylı tarafları falan göstermeye çalışacağım. Yani başta bahsettiğim gibi burada sanat var. İşte ileride şu an ne görüyorum? Bir pub görüyorum mesela işte. Orada çok büyük ihtimalle yöresel içkiler falan da var. Kostümlü insanları görüyorum. Yöresel kostümleri giyip de dans edenler, çocukları atlarına bindirenler. Yani bence keyifli bir festival olacak. Evet, kameramı çeviriyorum çünkü çok güzel bir görüntü var.
Çok iyi değil miydi ya? Ama çok heyecanlıydı. Yani daha yakında olabilirdik ama ben en öndeydim zaten. Ama hala blokaj açılmadı. Büyük ihtimalle bu treni bekliyor olabilir. Çünkü ileride bir kıskaç vardı. Oradan geçmesi için evet. Şimdi önümüzdeki trende harekete geçmek üzere. Hadi, hadi, hadi devam et birader. Evet, geçiyor. Yani şöyle göstereyim. Epey bir kalabalık halk burada bekledik. Ve ben en öne geçtim bilerek ki festivale ilk başta ben koşmak istiyorum. Tabii karşı taraftan da geri dönmek isteyenler var. Mesela evinize gideceksiniz. Geri dönmeniz lazım. Bekliyorsunuz. Yani şehir komple kapandı gibi bir şey. Yani çevredeki ana caddelerin hepsi kapalı. Küçük bir yer zaten burası. O güzel kalabalık bir festival bizi bekliyor ileride. Evet. Evet. Kapılar açıldı ve karşıya doğru geçiyoruz. Benim için güzel bir deneyim. Ben seviyorum böyle. Ülke sınırlarından da böyle geçmiştik. O zaman YouTube kanalım yoktu maalesef ama Paraguay'a mesela Brezilya'dan yürüyerek köprüden geçmiştik. O da gayet keyifliydi. Evet, şöyle sağlı sollu biraz gezdireceğim size. Az önce bahsettiğim pub burası. Yani genelde biralarıyla meşhur bir yer burası ama bakalım başka neler var. Tişörtler var. Tişörtçüler. Zaten her yerde yani tişörtçüler. Ondan sonra şarap tasting bölümü varmış isterseniz. Bakın şu arkadaş Cadılar Bayramı'na hazır. Şöyle sağlı sollu gitmeye çalışacağım. Ya da giderken sağ dönerken sol yaparım, bilmiyorum. Kahve var. Sıcak çikolata. Bakın şu Alman simiti diye geçiyor. Bretzel. Almanya'da falan bulunduysanız, Almanya'ya gidip geldiyseniz biliyorsunuzdur. Mesela Clifton Cafe diyor. Buraya geldi normal bir günde Clifton Cafe'de bunları yiyebilirsiniz zaten. Mesela şurada da yazıyor. Yani dükkanlar burayı kiralıyor. Diyelim sallıyorum işte 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar neyse veriyor. Burayı kiralıyor ve festivale katılmış oluyor. Kazancı da kendisine oluyor. Şurada yapılan taşlar 15 dolarmış. Eğer 4 tane alırsan hepsini 50 dolar bırakırım diyor. Balcı var burada. Goldberg Hill Hat var. Yani hem bal hem de mum var. Baldan mum mu var? Bal mumu mu yapmış, ne yapmış bilmiyorum. Aa bakalım müzik varsa mutlaka kayıt etmek isterim. Ama beklediğimden fazla kalabalık gerçekten de. Şöyle geçeyim. Evet şöyle.
Yemeklerinizi alıp buraya geliyorsunuz. Burada ister yerde oturun böyle çocukların yaptığı gibi, gençlerin ailenin yaptığı gibi. Ya da isterseniz gelip burada masalarda oturun ve müzik keyfinde yaşayın. Önde de hem Instagram linkleri var hem de tabii ki bahşiş istiyorlar, tip istiyorlar. Bahşiş kültürünün burada nasıl olduğunu biliyorsunuz. Her şey bahşişe dönüyor. Yani kapitalizmin bize dayattığı bir şey açıkçası maalesef. Thank you. Evet, burada yine el yapımı Virginia'da yaptıklarından bahsediyor. Ve yıkanabilir diyor mesela. Sonra küçük fotoğrafçı var burada. Buradan da birazdan gideriz. Bu tabii birazdan takip edeceğim. Ya da oraya mı gidip gelsem önce ya? O kadar kafam karıştı ki. Yani o kadar büyük bir yer beklemiyordum. İnsanlar selam veriyor, gülümsüyor kameraya görünce. O kadar mutluyum ki. Mark Baker Designs varmış mesela burada. Ahşaplar var. Herkes böyle Instagram hesaplarını falan koymuş çünkü online satışı da çok fazladır burada. Yani dükkanı falan olmayan çok kişi vardır bence burada. Burada ne var? Hiç Amerika'da göremeyeceğiniz kadar çöp kutusu var burada. Normalde o kadar fazla olmaz ama bakalım burada ne var? Kahve var, sıcak çikolata ve ne diyorlar ismine? Ve pamuk şeker var burada aynı zamanda. Gördüğün gibi pamuk şekeri yapıyor. Ve çocuklar çalışıyor burada. Aslında izciler yani, şu anda tekrar fark ettim. İzci çocukların, gençlerin çalışması da güzel bir şey. Tatlıcı var. Sanat. Yani daha çok takı üzerine. Merhaba, nasılsınız?
Haftaya 19'undaki Türk Festivali'ne gelmeyi unutmuyorsun.
Evet. Tabii tabii geliyoruz. Teşekkürler. Teşekkürler.
Gönüllüyüz.
Öyle mi? Teşekkür ederiz. Mutlaka geleceğiz. <laughs> Evet, önümüzdeki haftada Türk Festivali var. Oraya davet edildik. Zaten biliyorduk orada olduğumuzu. Gönüllüyüz dedi hanımefendi de. Devam ediyoruz.
Yeah, that's big though.
Boynuzlar var. <laughs> Yani kapılara falan böyle süsler asmayı seviyorlar. Sorry. Evet. Yani bu kadar çok çeşit var ki böyle. Mesela işte kaktüsler var. Hepsine girmem, gezmem gerekiyor mu onu bilmiyorum. Çünkü takı çok fazla zaten. Şöyle. Ha, gördünüz mü işte Cadılar Bayramı deyince onlar özel takı yapılıyor. Mesela burada her şeye özel yani customize edilen şeyler var. Mesela Cadılar Bayramı mı geliyor? İnternette her şey Cadılar Bayramı ile ilgili görürsünüz. Sonbahar geliyor. Yani e-ticaret yapanlar için önemli bir şey bu. Çünkü işte diyelim ki Noel yaklaşıyor. Her şey Noel ile ilgili insanlar almak istiyorlar. Sizden onlarla ilgili tasarımları satarsanız müşteri bulursunuz diye düşünüyorum.
Yani amma çok takıcı gelmiş buraya ya. Bakacağım o hanımefendi 19'unda da bulacağım. Bakalım orada ne iş yapıyor. Gönüllüyüz dedi. Ayın 19'unda Türk Festival Washington DC'de ve orada olacağız biz de. Bakalım burada neler var başka. CD'ler, kasetler. Bakın böyle kaseler var. Hey, how are you? %10 indirim diyor. Evet, bir de genelde festival özel indirimler yapılıyor. Mesela normal işte 10 dolara satıyorsa, 20 dolara satıyorsa neyse işte Instagram sayfasında burada %10 indirim yapıyor. Dedim ya şehri komple kapatmışlardı diye. County, şehri ne derseniz artık Türkçesine. Yani Clifton şu anda herkes burada. Benim de evim yaklaşık buraya böyle bir 20 dakika uzaklıkta. Dün bir arkadaş gönderdi, bu festivale katılmak ister misiniz, gitmek ister misiniz diye. Ben de yani hafta sonu özellikle bu tarz etkinlikler arıyorum açıkçası gitmek için. Şöyle bir geri döneceğim çünkü diğer yola girmek istiyorum. Ama dönüş yolunda da göstereyim size yine. Paris ismini kullanmışlar burada. Mumcu var. Çeşit çeşit mumları var mesela. Görüyorsunuz hem web siteleri var burada. İşte ne diyor? Toksik yok diyor. El yapımı diyor. Ve vegan içeriklerimiz var diyor. O çok önemli bence. Genelde balcılarda bu arada mum da var. Yani hiç bilmediğim için cahilliğime maruz görün ama demek ki normal bir şey yani bu. Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Ben şu an yürümeye devam ediyorum ama lütfen abone olun ve yorumları yazmayı unutmayın. Yine bu videonun sonu değil bu arada. Devam ediyorum gezmeye ve size daha göstereceğim çok şey var diye düşünüyorum, umuyorum. Ama siz neler düşünüyorsunuz? Bu tarz festivaller yani bana kalırsa kesinlikle böyle ailecek gelinebilecek ve her yerde olabilecek festivaller. Yani hem burada biraz lokal esnaflar kazanıyor. O da güzel bir şey. Dediğim gibi mesela buradaki Instagram satış yapanlar ya da işte online diğer satış yapanlar ya da işte mesela kafe vardı, işte Clifton kafe vardı orada. O kafe bir reklamını yapmış oluyor. Daha çok insana duyurmuş oluyor sesini. Aynı zamanda da burada işte krepini yapıyor, meyvesini yapıyor, satıyor. Yani büyük fuarlar var ya, biz hep yine tren geçiyor. Büyük fuarlara falan hep reklamını yapıyoruz zaten. Fuarlara gidiyoruz gidiyoruz ama bu şekilde lokalleri böyle etkileyecek ve onlara bir şekilde kazanç kapısı sağlayabilecek etkinliklerin yapılması iki taraflı olarak önemli. Hem alıcı olarak bizim için önemli. Çoluk çocuğumuzla gelelim, gezelim. İşte at biniciliği vardır. İşte geçenlerde işte birkaç ay önce Atlanta'da gitmiştik. Oradakinde at vardı, tay vardı, deve vardı. <laughs> Evet, deve vardı yani.
Yani Baturay Özdemir'in esprisi geliyor aklıma her seferinde.
Camels dedi, tamam mı? What about them dedim ya. Sürmüyor musunuz deve dedi. Oğlum dedim, bu bir fıkra mı şu an? S-500'de İsviçre'de bir şoför bana siz deve sürmüyor musunuz mu diyor şu an dedim.
Türkler değil ama aslında Amerikalılar deveye biniyor bence burada. Ondan sonra yani o şekilde de çocuklarını insanlar mutlu ediyorlar. Eğlendiriyorlar, evlerine gidiyorlar. Yani burası da yani benzer şekilde hem çoluk çocuk insanlar gelmiş zaten. Şu anda maalesef tek gelen benim buraya. Yani yalnız gelen. Genelde herkes ailecek gelmiş. Evet, ne var burada? Food, canlı müzik, Oktoberfest falan filan hepsi burada diyor. Ben dönüyorum. Kameramı da döndüreyim. Yürümeye devam ediyorum.
Thing seems to be wrong. Lately, newspaper man, she perfect. When I gotta fly to save you somewhere.
Müziği seviyorum ya. Canlı müzik candır. Evet, bakalım başka neler var neler yok. Burada falafelci ve dönerci varmış. Bakalım kimler var kimler var. 14 dolara şavarma sandviç var. Chicken sandviç var 12 dolara. Yani biri et biri tavuk oluyor. Vegan isteyenlere falafel var. Şöyle Kuzu Cuisine diye en azından ücretsiz reklamını yapmış olalım. Tabi lezzetine falan hiç kimseye burada kefil değiliz. Çünkü daha hiçbir şey yemedim burada. Ama en azından döner falan yaptıkları için öyle çektim sizin için. <laughs> Yani burada bu arada daha ilerisi de var. Ben öyle girdim ama. Ha tamam, burası biraz da flea market'e de döndürmüşler arka tarafı. Yani biraz ne diyorlar? Bit pazarı gibi, antika pazarı gibi. Aynı zamanda ondan satışlarını yapıyorlar. Misketleri hatırlar mısınız misketleri? Buyurun. Yani bildiğiniz misketler, altta arabaları, şu dergileri falan hatırlayanlar vardır. Eğer Amerika'da vakitleri geçirse 1 dolarmış bu arada. Tabi o zaman yani Ağustos'ta ama ben yılını merak etmiştim açıkçası. Ayları yazıyor ama yılları göremedim. Bilenler lütfen yorumları yazsın. Yani 80'ler mi 70'ler mi artık neyse. Bakalım. Evet, burası hem antika pazarı gezisi olmuş oldu hem festival olmuş oldu. Aslında ben antika pazarına gitmeyi düşünüyordum yakın zamanda. Çok efsane bir şey var orada, dur gördüm. Sen nesin öyle ya? Bak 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 bak, şöyle göstereyim. Güzel değil mi böyle?
Efsane bir şey. Bunlar genelde kendileri başka yerlerde pazar açıyorlar. Böyle festival olduğunda tabii ki gelip de yer edinmek istiyorlar. Çünkü bir de kaliteli şeylerini getirmişler genelde. Yani bit pazarlarında her şey kaliteli olmuyor ama bakın mesela şu kameraya falan bakabilirsiniz. Abi çok iyi ya. Böyle antika şeyleri ayrı bir seviyorum. Bakın böyle sonbaharda geldi işte. Yelekler, şapkalar, atlar, şu bu lazım oluyor. Burada yine bir tane ne var? Burgercı var. Yemek yemek isterseniz. Aa, orada da başka bir şey var. Bakalım dur. Belki siz benden önce görmüşsünüzdür burayı. Çocuklar için tren var. Yani küçükken ben de giderdim bunlara. Abi siz ne yaptınız? Bütün şehir festival mi yaptınız ya? Ben kayboldum ki şimdi. Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum? Bak çocuğunuzu buraya getirip de böyle bu trene bindiriyorsunuz, fotoğraf çektiriyorsunuz. Çok iyi. Burada popcorncu var. Yani bir yandan insanlardan kenardan çekiliyorum. Evet, burada da dediğim gibi popcorncu. Patlamış mısır alıyorsunuz. Ha, trenin üstüne çıkmak için buradan bilet almanız gerekiyormuş. O çok enteresan olmuş ama bunun ücretli olması. Bu da yine pişiyor acaba ya? Dur bakayım, merak ettim. Dayım ne yapıyorsun sen? Her dönüşte görürüm yani. Evet, burada Fairfax County Department of Family Services'ın çocuklar, gençler ve aileler için muhtemelen bir dernek gibi bir şey herhalde burası. Aynen, gelip de kayıt olabilirsiniz, yardım edebilirsiniz ya da onlar size yardım edebilir gibi. Burası ilk girişimizdi. Burayı hatırlıyorsunuz. Şimdi öbür tarafa doğru gidiyorum. Evet, burası da yine charity. Charity'ler çok meşhur Amerika'da. Yani her türlü şeyin bu şekilde derneği var. Ve inanılmaz şekilde yardımlar alabiliyorsunuz oralardan. Amerikalı herkes bu charity'ler çok iyi bilir yani. Evet, ufaktan böyle sağ sol yapacağım ve sonrasında festivalin diğer kalan kısmına doğru devam etmiş olacağım. Yani şaşırma sebebim benim. Bak burgercı abimiz var. Satış için değildir demiş. Enteresan. Ne için yapıyorsun kardeş o zaman? Restoran falan olabilir belki. Restoranı arkaya yapıyordur. Yani Çok enteresan böyle über büyük bir yer değil tabi. Cadımız da burada bak, Cadılar Bayramı geldiyse bu cadı olacak evimizde. Ama yine de yani böyle küçük bir şehre, county'ye, ilçe ne derseniz ona göre büyük sayılabilecek bir festival diyebilirim yine de. Evet, bakalım. Aa, bu çok iyiymiş ya. Arabalara ayrı bir hayranlığım var zaten. Bu anahtarları falan da var. Bu arabayı ne kadara verir acaba ya? Elimi elliyorum ama. Abi fiyatı varmıştır. Pahalı bunun için ya. Bilmiyorum. 125 dolar diyor buna. Güzelmiş aslında da şuralar falan yıpranmış gitmiş tabii biraz. Antika sonuçta yani yapacak bir şey yok ama burada incik boncuklar da var. Evet, burada mesela ne var? Humus varmış. Yine bir köfteci, humusçu. Bakın şurada da bilgileri görebilirsiniz. Say bread diye. Yine aynı şekilde. Yani tahmin ediyorum Araplar büyük ihtimalle ama hangi millettendir, nedir, ne değildir. Yani sormadım, sadece köfte yazdığı için falan öyle tahmin ediyorum. Burada ne var? Bıçakçı mı var? Aynen, bıçak almak isterseniz. Yanında kilise var büyük ihtimalle. Yani kilise ya da Hristiyan derneği. Oyuncakçıları görelim. Kitapları. Çikolatacı var, oyuncakçı var. Bu oyuncakçı değilmiş ya. Bildiğiniz çocuklar kafasına taksın da üşümesinler diye. Çok güzel. Kıyafetler var. Bunlar el örmesi falan mı acaba ya? Çoğu el örmesi olabilir, biliyor musunuz? Bunlar da oy istiyorlar zannediyorum. Aynen, yani siyasiler de buradalar tabii. Remodelingçi bile var ya, baksanıza. Bildiğiniz evinizi yenilemek mi istiyorsunuz işte, mutfağınızı, çatınızı. Fuar gibi kullanmışlar burayı. Abi ta devam ediyor, oraya kadar gideceğiz ya. Evet, yani ahali geliyor buraya ve işte her türlü hem fuar gibi geziyor. Bir yandan da bakalım burada ne var? Müzik çalanlar, ondan sonra işte kampçılar, her şey var.
Hediyelik eşya çok fazla bulabilirsiniz yine burada. Fall Festival. Yani bu sonbahar festivalleri güzel oluyor bence. Bir de işte kıştan çıkış da güzel oluyor açıkçası da. Baharın değil de böyle sonbahar asıl bu yapraklar falan dökülüyor. Şehir falan güzel bir hale geliyor ya. O çok güzel oluyor ama gördüğünüz gibi şurada hala yeşil yani. Bizim sonbahar biraz yarım geldi. Bazıları dökülmüş yapraklar ama dökülmeyen de çok fazla var. Devam ediyorum. Mexican Grill seviyorsanız o ileride yine müzikler duyuluyor. Buralar normalde tabii küçük bir kasabacık gibi düşünün. Bizim Türkiye mantığıyla. Konser aslında buradaymış ya. İçeceklerini alıyor insanlar. Yiyeceklerini alıyorlar. Ve umarım siz de benim sesimi duyuyorsunuzdur. Mikrofon kullanıyorum ama bakalım. Başka ne var burada? Open House demiş ama neyin Open House acaba? Arka taraftan gelenler de var.
And that's what tortures me.
Şöyle samanların üstüne oturup da izleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuradan içeri girdikten sonra orada alkol yasak. Alkol içecekseniz şurada falan arkada işte içebiliyorsunuz ya da diğer tarafta. Ama bu içerisi için genelde yani Avrupa'da da öyle, Amerika'da da öyle. Ailenin girdiği böyle bu tarz işte kapalı yerlere falan alkol sokmak yasak oluyor. Çocuklardan dolayı. Evet. Başka neler var neler var. Bayağı sonuna geldik şu anda. Artık geri dönüşe geçeceğim ben. Evet, arkamda müzik var. Ben de videoyu artık kapatışa geçirmek istiyorum. Çünkü hem biraz esmeye başladı. Üşümenin alemi yok şimdi durup dururken. Ama bir yandan da gördünüz siz de izlediniz de bitti yani festival. Böyle hızlı bir tur yapmak istedim. Bakalım yani bu tarz festivaller devam edecek. Ben hem işte önümüzdeki hafta ayın 19'unda Türk Festivali var. Onun için çok heyecanlıyım açıkçası. Washington DC'de olacak ve işte videonun başında da görmüşsünüz, hanımefendi de bize geleceksiniz değil mi dedi. Yani zaten planlarımız vardı ama gidip de orada video çekmek de bana çok daha büyük keyif verecek diye düşünüyorum. Burası biraz işin ne diyorlar provası oldu gibi. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yazdığınız her yorum o kadar değerli ki. Devam et demeniz, ne bileyim seviyoruz demeniz. Çünkü insan bazen yılıyor, bıkıyor. Yani vakit ayırmaya üşeniyor. Çünkü diyor ki yani izleniyor mu acaba diye. İşte bir tereddüte falan düşüyor. O sırada tak bir mesaj geliyor.
Yani severek izliyoruz diye. Sonra diyorum ki hemen çıkayım, bir video daha çekeyim. Bugün tam da öyle bir gün oldu. Yani evimde otururken öyle bir mesaj aldım ve dedim ki hadi gidiyoruz video çekmeye. Teşekkür ederim. Lütfen dediğim gibi abone olun, likelayın. Kendinize iyi bakın. Ama en önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.